O esmasıyla ez-zahir, zatıyla el-batındır. İsim çiftleri var. Malumunuz el-evvelu vel-ahiru, bunlar birbirinin çifti olan isimler. Ve-zahiru vel-batinu, bunlar da birbiri içinde çift ilişkisi olan isimler. Yüce Allah aynı açıdan hem zahir hem batın olmaz. Bir açıdan zahir, bir başka açıdan batın olur. Bir şeye bir açıdan zahir, bir başka açıdan batın ismiyle tecelli eder. Fiilleriyle zahirdir Rabbimiz. Ef'aliyle zahirdir. Fiillerinin esmasının fiillere dönük yönüyle zahirdir. Ama zatıyla el-batındır. Zatıyla gizlinin de gizlisi, fiilleriyle, eylemleriyle görünenin de görünenidir. Şu kainat Allah'ın zahir isminin tecellisi. Gördüğünüz, gözümüze çarpan özgün ağırlığı olan her bir varlık, özgül ağırlığı olan her bir varlık Allah'ın zahir isminin tecellisidir. Bu isim olmasaydı varlık maddi surette karşımıza çıkmazdı. Onun için görünen her varlıkta zahir isminin tecellisi vardır. Eğer demiştim, bir sabah kalktığınızda, aynaya baktığınızda, yüzünüzü göremeyince ne halde oluyorsanız, olacak idiyseniz, kainata bakıp da Allah'ı göremiyorsanız kendinizi o halde bilin. Zira kainat işaret ve şehadet parmağıdır. Bu parmak Allah'ı gösterir. Bütün bir varlık Allah'ı gösteren şehadet parmağıdır. Failsiz fiil, müessirsiz eser, sanatkarsız sanat olmadığı bedihi bir hakikat. Eylem varsa o eylemin sahibi de.